Ay neyse. Gider alırım kulübesinin oraya kadar giderim. İşimize. Geldiniz. Gördüğünüz gibi ormana ulaşmak için bayağı bir yol geldik. Yüksek havzalara doğru çıktık. Biz şehrin içinde beton yığınları arasında yaşarken ihtiyacımız olan toprak, hava ve suyu işte yüksek havzalarda bizim hiç haberimiz olmadan ormanlar üretiyor.
Çeşme'de yaşanan sel felaketi ormanların restler ve maden ocaklarına verilmesiyle katledilen ormanlarımız doğa faciası haline gelmiştir. Bunlara destek olmak amacıyla İzmir'in daha yeşil bir İzmir için bugün hep beraber dostlarımızla ağaç dikiyoruz.
Başkan. Açalım o zaman, açalım yeniden.
Şunu versene. 115 ne olmuş? Aday. Ha, anladım.